Arkadaşlar merhabalar. Bugün yaptığımız dersin tekrarı için e, bu videoyu oluşturuyorum. Konuyu tekrar etmeniz, tekrar dinlemeniz açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi standart oluşum entalpisi ile ilgili bilgiler vermiştim. Neydi standart oluşum entalpisi? Hemen açıklayalım. Standart koşullarda, yani yirmi beş santigrat derece bir A T M basınç altında bir mol bileşiğin elementlerinden oluşması sırasında bir ısı değişimi oluyordu. Bu ısı değişimine standart molar oluşum ısısı deniyordu. Ve bunu delta H F üzeri sıfır şeklinde gösteriyoruz. Burada ikinci önemli konulardan birisi de elementlerin standart koşullarda molar oluşum ısılarının sıfır kabul edilmesiydi. Ancak elementlerin molar oluşum ısılarının sıfır kabul edilirken en kararlı hallere sıfır deniliyordu. Bu nedenle örneğin grafit, karbon allotroplarından en çok bulunan ve en kararlı hal olarak kabul edilen yapı, yani karbon allotropu, oksijen gazı havada bulunduğu şekliyle O iki gaz, demir katısı günlük hayatta karşılaştığımız şekliyle oluşum entalpileri sıfır iken elmas, yani karbonun diğer allotropu, doğal allotropu, O iki gazı diğerine O üç yani ozon tabakasını oluşturan gaz, demir katı yerine demir sıvısı, H iki yerine H gaz şeklinde olursa o zaman oluşum ısıları sıfır olmuyor. Evet, şimdi bu temel bilgileri aldıktan sonra bununla ilgili bir sorumuz vardı. Aşağıda verilen tepkimelerden hangilerinin delta H değeri oluşan bileşiğin molar oluşum ısısına eşittir? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta ürünün bir mol oluşması. Örneğin birinci, ikinci ve üçüncü tepkimelerde bir mol ürün oluşurken dördüncü tepkimede bir mol ürün oluşmuyor. O nedenle öncelikle dördüncü tepkimenin bizim sorunun yanıtı olmayacağını anlıyoruz. Daha sonra bir, iki, üçüncü tepkimelere bakıyoruz. Burada birinci tepkimede bir mol bileşik oluşmuş. Elementlerinden oluşmuş mu? Hayır. Neden? Çünkü C O, tepkimeye giren C O element değil. Onun için bu da doğru cevabımız olamaz. Peki ikinciye bakıyorum. H iki ve O iki, H iki O'nun elementleri olduğu için olur. Üçüncüye bakıyorum. N iki ve O iki yine N iki O'nun elementleri olduğu için olur. Dolayısıyla doğru yanıtımız iki ve üç şeklinde olmaktadır.
Şimdi tepkimelerin delta H değeri nasıl hesaplanır sorusuyla karşılaştığınız zaman bunlardan bir tanesi ürünlerin entalpileri toplamından girenlerin entalpileri toplamını çıkarmaktır. Yani H ürün eksi H giren formülüyle hesaplanır. Bununla ilgili hemen bir örnek yapmak gerekirse gördüğünüz tepkime denkleminde entalpi değişimi nedir? Yani delta H nedir sorusuna şu şekilde çözüm üretiyoruz. Ama bu arada şuna dikkat etmenizi istiyorum. F iki O üçün ve A L iki O üçün e, neleri verilmiş? Molar oluşum entalpileri verilmiş. Şimdi hemen denkleme dönersek demir katının ve alüminyum katının element olduğunu, molar oluşum ısılarının sıfır olması gerektiğini hatırlıyoruz ve biliyoruz. O zaman geriye F iki O üç ve A L iki O üç bileşikleri kalıyor. A L iki O üç ürünlerde olduğu için ona, onun molar oluşum ısısını eksi bin altı yüz yetmiş diye ürünler kısmına yazıyoruz. F iki O üç ise girenlerde olduğu için onun molar oluşum ısısını da eksi sekiz yüz yirmi iki olarak girenler kısmına yazıyoruz. Aradaki eksi işaretini, formülden gelen eksi işaretini de unutmuyoruz. Derken delta H buradan e, eksi sekiz yüz kırk sekiz kilo jül olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra arkadaşlar bir başka soruda dört virgül altı gram C iki H beş O H'ın yanması sonucu otuz iki nokta altı kilokalori ısı açığa çıkmaktadır. Karbondioksit ve suyun molar oluşum entalpileri sırasıyla verildiğine göre C iki H beş O H'ın yani etil alkolün molar oluşum ısısı entalpisi nedir diye sorulmaktadır. Bu sorunun çözümünü yaparken önce şuna dikkat edin. dört virgül altı gram yandığı zaman otuz iki nokta altı kilokalori ısı açığa çıkıyorsa bir mol yani kırk altı gram yandığı zaman ne kadar ısı açığa çıkar? Gördüğünüz gibi üç yüz yirmi altı kilokalori ısı açığa çıkmaktadır ki bu aşağıda yazdığım ve denklemi denkleştirdiğim tepkimenin aynı zamanda neyidir? Delta H değeridir. Şimdi burada gördüğünüz gibi C iki H beş O H'ın molar oluşum ısısı verilmemiş, soruluyor. O ikinin ki sıfır element olduğu için iki tane karbondioksitin toplam değeri eksi yüz seksen sekiz, üç tane suyun toplam değeri ise eksi iki yüz dört. Şimdi ürünlerin toplamını yaptığımız zaman bunun eksi üç yüz doksan iki olduğunu görüyorsunuz. Sonra denklemde yani formülde yerine koyduğumuz zaman delta H'a eksi üç yüz yirmi altı eşittir. Ürünlerin toplamına eksi üç yüz doksan iki ve bilmediğimiz girenlerin toplam potansiyeli eksi x şeklinde yazılıyor. Ve buradan x değerini eksi altmış altı kilokalori buluyoruz ki bu C iki H beş O H'ın molar oluşum ısısı oluyor. Şimdi bir diğer sayfaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yine dördüncü sorumuzda bazı bileşiklerin molar oluşum entalpileri gördüğünüz gibi verilmiş. Buna göre C H dört gazının karbondioksit ve suya, yani onlarda gaz gaz vermek üzere molar yanma entalpisi isteniyor ve bir de potansiyel enerji tepkime koordinat grafiğinin nasıl olacağı konusunda grafik çizmemizi istiyorlar. Yine arkadaşlar her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Denklemi yazıyoruz, denkleştiriyoruz ve yukarıda verilen değerleri ilgili maddelerin altına C H dört için eksi yetmiş beş, C O iki için eksi üç yüz doksan üç, iki tane su için eksi dört yüz seksen dört yazıyoruz. Sonra ürünlerin toplamının eksi sekiz yüz yetmiş yedi, girenlerin de toplamının eksi yetmiş beş olduğunu buradan görüyoruz. Sonra denklemde yerine koyunca, yani formülde eksi sekiz yüz yetmiş yedi eksi eksi yetmiş beşten işlem yaptığımız zaman eksi sekiz yüz iki kilojül olarak delta H'ı buluyoruz. Şimdi yan tarafta potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çizerken de şuna dikkat ediyorum. Girenlerin toplam enerjisi eksi yetmiş beş, onun için eksi yetmiş beş noktasını işaretliyorum. Sonra ürünlerin toplam enerjisi eksi sekiz yüz yetmiş yedi, o noktayı işaretliyorum. Girenlerden ürünlere giderken toplam enerji değişiminin, yani delta H'ın eksi sekiz yüz iki olduğunu hesaplamıştık. Onu da potansiyel fark olarak oraya ifade ediyorum. Evet, grafiklerde böyle çiziliyor. Sonra arkadaşlar beşinci soru bir test sorusu. Bakın iki tane denklem verilmiş. Yan taraflarında artı ısı değerleri de olan. Ve şimdi yorumlarımızı yapalım. Karbon monoksitin molar yanma ısısı eksi iki yüz seksen üç kilojül bölü mol deniliyor. Gördüğünüz gibi karbon monoksit iki mol yandığında beş yüz altmış altı kilojül ısı açığa çıkmakta. O zaman bir mol yanarsa bunun yarısı, yani iki yüz seksen üç kilojül mol ısı açığa çıkacaktır. Onun için doğru. Sonra karbondioksitin molar oluşum entalpisi deniliyor. Bakıyoruz bir mol karbondioksit oluşurken elementlerinden oluşmuş mu? Oluşmuş. O halde bu üç yüz doksan üç nokta beş bunun neyidir? Molar oluşum entalpisidir. Tabii ki egzotermik olduğu için e, eksiyle ifade edilmelidir. Elementlerin molar oluşum ısıları sıfır kabul edildiği için O ikinin molar oluşum ısısı sıfırdır denmesi de doğrudur. Ve böylece doğru yanıt E seçeneği bir, iki, üçtür.
Evet, altıncı soruda ise yine maddelerin molar oluşum ısı değerleri verilmiş. Aşağıda denkleştirilmiş denklem de verilmiş. Bu denklemden hareketle işte H iki O ikinin molar oluşum ısısı toplamı eksi üç yüz altına yazıyoruz. Kükürt element olduğu için sıfır, S O iki eksi üç yüz verilmiş. H iki O sıvı da eksi iki yüz elli verilmişti. İki tane olduğu için eksi beş yüz olarak yazıyoruz. Daha sonra yine formülde yerine koyduğumuz zaman karşımıza eksi beş yüz gibi bir delta H değeri çıkıyor ki doğru yanıtımız Bursa, yani B seçeneğidir. Şimdi bir diğer sayfada ise evet, neyi anlatmıştım size? Diğer yöntemlerle delta H hesaplamaları nasıl olur? Bunu konuşmaya başlamıştık. Arkadaşlar, tepkime ısısı yani delta H değeri bağ enerjilerinden yararlanılarak da hesaplanabilir. Bağ kopması endotermik olduğu için girenlerdeki maddelerin bağ enerjileri toplamı değerini artıyla ifade ediyoruz. Yani önüne artı yazıyoruz. Bağ oluşumu egzotermik olduğu için ürünlerin e, bağ enerjileri toplam değerinin önüne de eksi işareti koyuyoruz. Bu iki değerin toplamı ise delta H değerini veriyor. Ve size böyle bir tablodan bahsetmiştim. Bu ortalama bağ enerjileri hesaplanarak bize verilen kitaplardaki tablo. Oradan yararlanıyoruz. Burada bazı ilginç noktalar var. Örneğin bütün atomların arasındaki tek bağların enerji değerleri aynı değil. Çünkü atomun cinsi değiştikçe aralarındaki bağların kuvveti de değişmekte. Aynı cins atomların, örneğin azot atomlarının azot azot arası çift bağ olursa, azot azot arası tek bağ olursa ya da üçlü bağ olursa enerji değerlerinin değiştiği ve bağ sayısı arttıkça atomların birbirlerine yaklaşarak bağ kuvvetlerini artırdıklarını ve onları ayırmak zor olduğu için bağ enerjilerinin arttığını görüyoruz. Böyle bir yorum yapılırsa buna rahatlıkla doğru diyebilirsiniz. Evet, bu değerler bize soruların altında verildiği için ezbere bilmemiz gereken bir tablo değil. Şimdi aşağıda bir tane yine bununla ilgili sorulmuş sorumuz var. Bakın, denklem C iki H altı gazının C iki H dört gazına artı H iki gazına dönüşüm denklemi. Ancak açık formüllerin nasıl yazıldığını siz bu sınıfta bilemeyeceğiniz için, ki bunu on ikinci sınıfta öğreneceksiniz, altına ne yapmışlar? Açık formüllerini de yazmışlar.
Burada işlem pratiğini artırmak için düşünmemiz gereken bir şey var. O da girenlerde altı tane karbon hidrojen bağı varken ürünlerde de dört tane karbon hidrojen bağı var. Bunları birbirleriyle sadeleştirebiliriz ve bunun sonucunda kalanların üzerinden işlem yapabiliriz. Örneğin geriye kalanları düşünürseniz birinci tarafta karbon karbon arası üç yüz kırk üç ve yine karbon hidrojen bağından iki tane, bunların toplamı da sekiz yüz otuz iki derken bin yüz yetmiş beş bağ enerjilerinin toplamı. Peki girenlerde bağ kopması olduğuna göre ne yapıyoruz? Önüne enerji gerekir endotermik anlamında artı yazıyoruz. Ürünlerde ise fazladan var olan bağlar karbon karbon arası çift bağ ve hidrojen hidrojen arası tek bağ. Bunların değerlerinin toplamı da bin elli bir kilojül yapmakta ama önüne eksi yazmaktayız. Neden? Çünkü bağ oluşurken ısı açığa çıkıyor. Arkadaşlar burada herhangi bir formül yok. Bu artı ile eksi değer giren ve ürünler olmak üzere hiçbir zaman değişmiyor. O nedenle bu artı değerle eksi değeri yan yana getirdiğiniz zaman bulacağınız sonuç tepkimenin delta H değerini bize veriyor. O nedenle aşağıya bakın şunu ifade ettim. Delta H koparılan bağ enerjilerinin toplamı artıyla gösterilir endotermik olduğu için. Oluşan bağ enerjilerinin toplamı da eksiyle gösterilir. Ve yukarıda da zaten bu gösterimleri yaptık. Sayıları olduğu gibi yan yana yazıyorum. Ve buradan da sonucu yüz yirmi beş kilojül buluyoruz. Ve böylece bugünkü çalışmamızla ilgili tekrarımızı yapmış oluyoruz. Hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum.